Senin gönlün meshur ve musahhardır. Mazursun. Sen gamın ne olduğunu bilmezsin. Mazursun. Ben sensiz bin gece kan ağladım. Sen bir gece sensiz kalmadın. Mazursun. Ahmet Gazali. Ne güzel demiş, öyle değil mi? Ama bu dizeleri yazdıran bir o kadar da büyük bir derttir. Aşk. Aşk derdiyle sınanmak. Hele bir de karşılıklı olunca hiçbir aşık maşuğundan ayrılmamalı. Alçiçek. Aşk bu cihandaki en üstün duygudur.
Beni niçin çağırmıştınız Valide Sultan?
Aşıklar vuslata erdirilmeli Alçiçek. Biz seni sevdiğinden ayırıp kafese hapsettik. Bakalım bizi affedebilecek misin? Alçiçek, yalnızlık sadece Allah'a mahsustur. İnsanoğlu sevdiğinden ayrılmamalı.
Kelamınızla hamleniz uyuşsun Valide Sultan. Beni Bayındır Bey'e vermeye kalkıp ne anlatırsınız?
Beşer şaşar. Ben de insanım Alçiçek. Elbette yanılabilirim. Keza yanıldım da. Ama Aktemur'la aranızdaki bağın bu kadar kuvvetli olduğunu bilmezdim. Bilseydim Bayındır'a söz vermezdim.
Gayrı bir önemi yoktur Valide Sultan. Bizim sevdamız sizin yanlışınızla sınandı. Biz bu sınavdan kaldık. Ben de Aktemur'da. Gayrı bitti. Konuşmanın bir lüzumu yoktur.
Bitmedi Alçiçek. İkimiz de iyi biliriz ki bu kuşları kafese koyan da benim, onları hür kılan da benim. Sizi kavuşturacağım. Hem Aktemur'un zindandan kaçışı. Yardım edenin sen olduğunu bilmez miyim sanırsın? Biten bir aşk için mi onca şeyi göze aldın Alçiçek? Neden görmezden gelirim? Çünkü sen benim de kızımsın. Mutlu ol. Mutlu olun. Benim yüzümden yarım kalan hikayeniz tamam olsun.
Gayrı çok zor Valide Sultan.
Benim buna kudretim vardır. Şimdi sen çıkabilirsin. Ben de sizin düğün hazırlıklarınızı başlatayım. Alçiçek ve Aktemur. Siz kavuşması gereken iki kuşsunuz. Çok mutlu olacaksınız. Kendinizi hür sanacaksınız. Ve her daim benim emrimde olacaksınız.
Destur var mıdır?
Gel.
Valide Sultanım,
Bengi Hatun,
Esma'dan haber vardır.
nedir?
Gayrı yerini biliriz.